Okçuluk eğitimine hoş geldiniz arkadaşlar.
Os.
Aleykümselam. Osman ne oluyor? Özkan. Vallahi bu da kırık.
Hocam iyi misiniz? Dur lan. Oğlum bu hocayı nereden buldunuz lan? Manyak mı bu adam oğlum? Havaya ok sıkıyor lan.
Abi bu bir teknik herhalde.
Nasıl bir teknik lan bu?
Düğünlere falan çıkıyor bu adam.
Allah Allah.
Vallahi billahi özel geliyor abi.
Neyse hadi işimize bak gel.
Ok topla! İlk eğitim senin. Siz şöyle geçin bakalım.
Artiste bak.
Geç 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 geç. Topuklarına sıkarım senin ufaklık. İlk ders. Tuttum çektim vurdum.
Niye ettin çektin vurdun?
Tuttum çektim vurdum.
İyi ben de vurayım ver bana.
Kusura bakma kardeş.
Osuruyorsun osuruyorsun kusura bakma diyor Sinan ya.
Ne vuruyorsun ya?
Aferin. Bundan sonra hedeflere vurabildiğin gibi canlı hedefleri de gözleri kapalı vurabileceksin.
Anasını bile ağlatırım hocam.
Yaparsın evladım, yaparsın.
Ver onun anasını ağlatayım hocam.
Dur evladım, yaparsın. Önce şu gözünü bir bağlayalım. Hisset. Yılanın sesini hisset.
Öfkene karnım ağrıyor.
Sinan sakın bir daha yapma.
Açık havadayız, bir şey olmaz.
Lan açık havası mı var Sinan?
Yandım anam. Yaktın beni Battal Gazi.